Evet dostlarım, Yıldız ablayla yeni bir videoya hoş geldiniz. Evet, şarkımız da bitti. Yıldız ablamızı dinleye dinleye e, yollara devam. Şimdi arkadaşlar garaja geldim. Ataşehir'deydim. Benim ev zaten garaja üç kilometre. Pazar günü evdeydim. Pazar günü evde geçirdim. Zaten pazar günü geldim yoldan. Bir gün takıldım yeter, fazla. Bekar adama çok bile. Para kazanmak istiyorsanız fazla takılmayın. Gençken, bekarken. <laughs> Tabii. Ee, öyle bir durum yokken çalışabildiğiniz kadar çalışın. Çünkü işin içine evlilik falan girdiği zaman öyle bir gün falan takılamazsınız. Yani işiniz illaki e, ailenizin daha doğrusu yanında vakit geçirmeniz lazım. Bu normal olan bu zaten. Yani gelip de bir gün evde takılıp da öyle ayda bir gün falan eve uğrayarak o, o olmaz yani. Şey olur. Dandik bir olay olur yani. Olmamalı da. O yüzden biz bekarlığın verdiği avantajı kullanaraktan kopturuyoruz. Geldik, çekten geldik. Dediğim gibi araba daha yirmi dört bile yapmamıştı. Sabah kalktım baktım araba yirmi iki saat yapmıştı. Hemen e, biraz daha bekledim, iki saat daha işte. Sonra dorsemi aldım. Çıktım. Nereye gidiyoruz? Bulgaristan artı Romanya'ya gidiyoruz dostlarım. Evet, ilk defa o istikamete yük boşaltacağım. Romanya'da daha önce boşaltmıştım yükü. Ama Bulgar artı Romen ilk defa olacak. Bakalım. Ee, zaten standart gittiğimiz yollar, gördüğümüz yollar. Ekstrem bir durum yok. Bildiğimiz ülkeler, transit geçtiğimiz ülkeler. Bir adet adresimiz Bulgaristan, diğer adresimiz Romanya. İki adresimiz var Romanya'da tabii. Burada bizim garajdan çıktıktan sonra normalde şuradan bir yan yol gidiyor. Yandan beri ama çok beter o yan yol. O yüzden ben kullanmıyorum o yan yolu. Böyle mahalle aralarından kaçıyorum. Zaten karşıdan gelenler falan da öyle yapıyor. Şöyle yavaşlayalım da abimiz dönsün. Aynen dönsün. Evet, abimiz dönüşünü aldı. Biz de dönüşümüzü alalım. Burası serbest. Buradan serbest, serbest, serbest. Biz de dönelim. Agacan sen bekle abicim. Sıkışma araya. Şöylesine döndük. Arabamızı daha yeni yıkattık ya. Bu yağmurlu havaları ben hiç sevmiyorum. Dakikasında kirlendi araba yine ya. Şuraya bakar mısınız? Leş gibi. Şu aynayı falan ben kendim temizledim de. Yüzü gözükmüyordu aynanın. Hele dışını hiç görmeyin zaten. Berbat durumda. Şuradan sağ sinyal. Yurt dışında e, bu sinyal olayına alıştığım için yani elim sürekli böyle, mesela buradan en ufak böyle dönüşte bile kolay kolay Türkiye'de kimse sinyal vermez. Döner geçer gider. Ben elim sürekli burada. Mesela küçük bir yere mi döneceğim? Tık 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 tık.
E, şimdi arkadaşlar falan soruyor ben taksiyle gezerken İstanbul'da. Onda da şimdi tırdan alışkanlık olduğu için bir sinyal iki retarder arıyorum arabada. <laughs> Takside retarderin ne işi var tabii. El alışkanlığı işte, tık tık. Sağ tarafın silecek koluyla oynayıp duruyoruz. Şuradaki BİM'de alışveriş yapsak mı acaba ya? Neyse, alışverişi A yüz bir'den yaparız. Kuzey Marmara Otoyolu'nun A yüz bir var bir tane. Oradan yaparız. Ya şuraların ışıkları beni bitiriyor ya. Şuranın ışığı iki saat yanmaz. Şimdi yanar, bize gelene kadar geri kırmızıya döner. Evet dostlarım, şimdilik böyle. Videoyu çok uzun yapmayalım. O yüzden girişi kısa tutayım dedim. Böyle garajdan çıkarken bir kesit alalım dedim. Ee, bir de alışverişimizi yaparız A yüz bir'de. Bir tırcı dolabını ne kadar yapabiliyoruz? Bununla alakalı bir güzel videomuz olur. Şöyle yokuş kalkışı da açalım da dik burası biraz. Bir tırcı. Yakın, yani ben yakın mesafe gideceğim. Çok bir masraf tutmaz ama ya yine de ben çok yiyip içtiğim için e, Polonya'ya gider gibi bir alışveriş yapacağım. E, gerçi dolapta da var biraz yemeğim. Yani dolapta da var malzemelerim. Onunla alakalı bir tırcı ne yer, ne yapar, ne alır yolda. Gerçi herkesin kendi zevki, damak tadı farklı ama benimkiler de hemen hemen belli. Evet dostlarım, A yüz bir'de görüşürüz o zaman. Şimdilik ciao bella. Evet dostlar, A yüz bir'de de alışverişimizi yaptık. Aracımıza geldik. Bakalım neler almışız, neler. Bir görelim. Şöyle bir arabayı açalım. Gerçi arabanın kapılar kilit. Kontak nerede lan? Şimdi şuradan şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu lavaş ekmekleri. Bunlar bozulmuyor. Bu tırcı arkadaşlara öneririm. Bunlar kolay bozulanlardan değil. Şu ayçiçeğimiz. Ayçiçeği çekirdeğimiz daha doğrusu. üç tane. Evet. Rulo peçetemiz. Ee, simit diye bahsettiğim olay bu. Bundan alın, kahvaltıda güzel gidiyor. Bu peçeteyi niye bu kadar büyük aldım ben de bilmiyorum. Aklınıza piçlik gelmesin. <laughs> Bunu da sallayalım. Evet. Burada bir simit daha var. İki tane aldık. Karton tabaklarımız lazım oluyor abi. Ben bulaşık işini sevmiyorum. Dönerimiz. İşte somon balığımız burada. Bunu dışarıda yapmak lazım. Çok kokar. Onu arabada olmaz. Turşu aldım şöyle. Armudumuz burada. Yan dolaba bir şey koysam mı acaba ya? Yan dolapta kalmasın bir şey. Çalıyorlar bu aralar, hırsızlık olayları da çoğaldı. İşte albeniler, ayçiçek yağı, şöyle büyük bir köfte, pirinç ve bahsettiğim soğuk dondurulmuş baklava. Evet dostlar, alışverişimiz bu şekildeydi. Haydi devam.
Evet dostlarım, kapıdan çıktık. Sofya'ya doğru gitmek için aradaki Topolovgrad yolunu kullanıyorum. Halen daha Yambol yolu açılmamış. Herhalde bir on seneye açılır. <laughs> Bulgar'da çünkü bir yol çalışmaya girdiği zaman bayağı sağlam, uzun sürüyor çalışmanın bitmesi. Bakalım inşallah çabuk biter. Biz de çünkü Topolovgrad yolu da biraz ağır bir yol. Buralar böyle eski zamanlardan herhalde, Sovyetlerden mi kaldı nedir bu T eski Bulgar hükümetinin zamanlarından eski binalar, eski yapılar. Şöyle otobüs durakları falan. Bazen radar atıyorlar bunlara. elli ile gidin diye. Evet. Şimdi ne demiş? Sofya'dan sağdan dön demiş. Biz de şöyle sağdan beri dönelim. Buralarda gelen arkadaşlar varsa hani daha yeni başlayan mesleğe falan, aman diyeyim arkadaşlar, karıştırmayın yolu. Çünkü karıştırırsanız harbi sıkıntı. Niye sıkıntı? Bulgar acımıyor abi. Bulgar alıyor ehliyetini üç ay ile altı ay arası bir zamanda vermiyor. O kart bekle ki gelsin. altı ay geçiyor aradan. Bizim bir arkadaşın, bir abinin aldılar ehliyetini. Yani adamın ehliyeti altı ay geçti, yine gelmedi. Gelmiyor yani, o yüzden dikkat edin. altı ay çalışmamak demek bittin abi yani, ne yapacaksın? Bittin yani. Türkiye'de şoförlük yapamazsın, ehliyet yok. Biz parayı bu arkadaştan kazanıyoruz yani. Evet, şöyle dönüşümüzü de alalım temizcene. Evet, döndük, ilerliyoruz. Şimdi dostlarım, ilk adresimiz neresi? Sofya. Sofya'yı boşaltacağız. Oradan Bükreş'e geçeceğim. Sofya üstünden Bükreş'e Vidin üstü devam ederim. Sonra Bükreş'e ineriz. Otopeni'ye gideceğim Bükreş'te. Otopeni, e, Lagermax Havalimanı'na. Orayı da tık tık veririz. Ondan sonra Timişoara'ya geçeriz. Timişoara'yı veririz. İşlem tamam. Bu arada Bulgar'da böyle arkadaşlar. Topolovgrad köyünün içi buralar. Şimdi Noel zamanı süslemişlerdir. Etrafı da şu an gündüz olduğu için belli olmuyor. Normalde buralar parıl parıl parlar. Her yere bir şeyler asmışlardır. Gece gelseydi mutlaka görürdünüz. Bir de buralar çok dar ya. Buralar hiç kesinlikle tırlık değil. Ama yapacak bir şey yok. Burası kestirme oluyor yani. Öbür tarafı kullanırsak daha beter. Yambol yolu kapalı çünkü köy içinden veriyor. Lan pisi pisi. Atlama lan yola. Bir de yavru pisi pisi bu. Evet dostlarım benim. Ee, bakalım. Delamode'de görüşürüz. Sofya'da tekrar bir kayıt açarız. Yolda zaten buradan sonrası otoban. Topolovgrad'da göstermek istedim sizler için. Geç abi, çık abi. Topolovgrad böyle. Birazdan şimdi polis istasyonunun oraya geleceğim. Polisler var baya. Elimde e, kamerayı görmesinler. Bunu da sabitlemedim ben çünkü bir yere. Hadi şimdilik çav çav. Çav bella.
Bulgaristan Sofya'yı boşalttık. Şimdi devam ediyoruz Romanya'ya, Bükreş'e doğru. Dağ yolundayız. Dağ yolu bir türlü açılmak bilmedi. Bilmediği gibi bir de kış geldi. Gördüğünüz gibi etrafta karlar birikmiş ama bizim yolumuz açık Allah'tan da, yoksa o daha iyi günlerimiz gerçi. Biraz şöyle aralık olsun, aralık olsun derken yani aralık bir bitsin, şöyle bir ocak olsun. Bakalım o zaman neler olacak burada. Tabii ki yol kapanacak. Açılmasını bekleyeceğiz. Bazen belki hiç açmayacaklar. Bekletecekler. Çünkü burası çok sakat. Ee, aşağı inerken ayrı bir dert. Yukarı tırmanırken ayrı bir dert. Yazın ortasında bile hafif yağmur yağdığı zaman birçok arabanın burada kaldığına şahit oldum. Ve yolda kalıyorsunuz yani otomatikmen yukarı bir ara, çünkü gidişli gelişli, hangi yöndeyseniz o yönde olan kalan arkadaş sizi de bırakmış oluyor yolda. Kötü. Geçen beş saat tıkandı burası. beş saat kapıya gidiyordu millet. Ben karşı yöndeydim ama şahit oldum yani. beş saat bekledi adamlar ya. Yazık günah. Yapacak bir şey yok. Umarım bitirirler. Şurada bir köprü üzerindeki çalışma var. Tünel çalışması var ama yıllar geçti bitmedi. Umarım bir gün biter de. Sağdan da araba geliyormuş lan. Oradan arabanın geleceği yer nereymiş lan öyle? Allah Allah. Bir yerden araba katıldı sağdan ama köprünün dibinden. Aynadan da gördüm onu. Evet dostlarım, şimdilik dağ yolunda bir sıkıntı yok. Şimdi takomuz bir beş saat takomuz var. Biz kendimizi kapıya atalım. Orada artık sırada mı yatarız, ne yaparız, ne ederiz bakarız, onu ayarlarız. Şimdilik görüşürüz dostlarım. Vidin sırasındayız. Fazla bir sıra kalmadı. Vardık sayılır. Bu öten cihazı göstermek istedim size. Bu benim şöyle aldığım yirmi euroya aldığım basit bir cihaz. Ama sıralarda nimet. Böyle sıra yürüdüğü zaman haber veriyor, ötüyor. Bak şu an adamın arkasına yaklaştım. Aynı mesafeye, yani yakın mesafeye geldiğimiz zaman sustu. Şuradaki cihaz. Şöyle bir yakından göstereyim. Bu cihaz arkadaşlar böyle hayat kurtarıcı bir olay. Evet. Vidin'deyiz. Kalafat'a bir on beş yirmi dakika sonra bir daha yürürse gireriz. Son ışıklardayım. Romanya'da görüşürüz. Evet dostlarım, Romanya'dayız. Tüm yüklerimizi indirdik. Ee, bugün günlerden cuma, pazartesiye kaldık maalesef. Aracın gördüğünüz gibi AdBlue'su ikaz veriyor. Servis ışığında yaktı. O yüzden AdBlue arıyorum en yakın yerde ki pazartesi adres geleceği zaman hazır olarak e, yükleyelim. Yani AdBlue falan aramayalım sağda solda diye. Arabaya AdBlue bulmam şart. Bakalım inşallah bir yerden AdBlue bulabiliriz. Bu arada arkadaşlar Timișoara'da bakalım hafta sonu burada kaldık. Burada güzel bir yere benziyor. Birazcık gezeriz, tozarız. Sağına soluna bakarız. Şurada şöyle mezarlıklar var. Bu abilerin mezarlıkları.
Güzel tarihi yerler falan var baya. Pazartesiye kadar buradayız. Olmaz, ben buradan dönemem. Nasıl olacak şimdilik? Dönebilir miyiz lan? Herhalde dönemeyeceğiz. Yok. Hiç zorlamayalım, dönmeyecek. Kalalım böyle. Burası yürüdüğü zaman biz de yürürüz. Neyse arkadaşlar, şimdilik görüşürüz. Evet dostlarım. Yolda gidiyorduk. Ee, bu hafta sonu kaldığım yerde ne duş vardı ne bir şey vardı. Buraya kaldığım yere Arat yakın bayağı. Orada bir out of buldum şeyden. Google Maps'ten. O out of'a doğru gidiyorum ama önümüzde bir kaza var sanırım. Çünkü yolu kesmişler. Ee, bakalım oradan bir kayıt alabilecek miyim? Şöyle kamerayı bir yere sabitlesem çok iyi olur. Çünkü polisler var bayağı. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Şu araç taşıyan minibüsler var. Muhtemelen o kaza yapmış ya. Tüh. Evet, kamerayı sabitledik oraya. Bakalım kamera düşmezse harika olacak. Oradan bir çekim gösterebileceğim. Ama çok kötü kaza olmuş ya. Ya ben anlamıyorum zaten. Bu minibüslerle bu arabaları nasıl çekiyorlar abi? Bu dengesiz bir malzeme, muhabbet. Oo, kazaya şey de karışmış. Bu o, otoban güvenlik araçları var. Bakın sağda şu an geçtik. O da karışmış ya. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Evet, ters dönmüş. Maalesef çok kötü bir kaza. Sanırım ölü ya da yaralı yok. Ölü ya da yaralı gibi duruyor. Eyvah, kameramız da düştü. Neyse, görüntüyü aldık zaten. Görüntümüzü aldık. Kamera düşse de sıkıntı yok. Allah göstermesin, kimsenin başına vermesin ya. Kaza berbat bir şey. Evet, yolumuza devam edebiliriz. İyi ki yol komple kapanmamış. Komple kapansaydı çok beklerdik ya. Çok şiddetli rüzgar var arkadaşlar. Çok şiddetli rüzgarın etkisiyle muhtemelen orada bir en ufak dengesizlikte gider. O arabaları kontrol edemezsin. Yani Volkswagen Transporter zaten gördüğünüz gibi araç. Yani şeyi taşıyan araç. Arkasındaki çekeri, oto çekeri taşıyan. Yani Volkswagen Transporter'ın ağırlığı ne kadar olacak ki onu kurtarsın yani. Ben çok tehlikeli buluyorum. Hatta adamlar bazen ya Clio'ya arkasına römork bağlıyor ya. Renault Clio nasıl taşısın o römorku? Adam kocaman karavan bağlamış gidiyor. Çekme karavan. Nasıl taşısın yani? Bunlara bence bir sınırlama getirilmesi lazım ama sanırım öyle bir sınırlama yok.
Neyse biz Autofom'uza doğru gidelim. Bir duş yapalım güzel. Bakalım orada güzel bir şeyler varsa alışveriş de yaparız. Şimdilik devam. Evet dostlarım, Romanya servisimizi de e, tamamladık. Türkiye'ye geldik. Türkiye'den, Romanya'dan buraya niye video çekmedin abi diyebilirsiniz. E, o arada bir teknik bir sıkıntı yaşadım telefonla alakalı. Şimdi bildiğiniz üzere videoları telefonla çekiyorum ben. E, bir de küçük GoPro'm vardı. GoPro'nun da bataryası ölmüş artık. Kesinlikle tutmuyor. Takıyorum şarja, çıkarttıktan sonra hemen bay bay. Yani ona bir batarya bulmam lazım ya da yeni GoPro almam lazım. O yüzden bu şekilde oldu. Kusuruma bakmayın. Ee, videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Ee, mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Ee, video ile alakalı ya da alakasız fark etmez. Ee, sorular sorabilirsiniz. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ciao.